Merhaba Volkan Bey. Hayırlı fuarlar.
Merhabalar Zekai Bey. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Fuardan bahseder misiniz? Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii benim ismim Volkan, Volkan Danacı. Global Gıda'da kırtasiye ve oyuncak kanalına bakan satış yetkilisiyim ben. Aslında firmanın geçmişi şöyle, yani 20 yıl aşkın süredir gıda ürünleri üreterek Türkiye genelinde ve yaklaşık 70 ülkeye ihracat yapan gıda toptancılarına çalışma içerisinde bulunmuşlar. Fakat firmamız Micromax Plastik'le beraber son 6 ay içerisinde oyun hamuru üretimine başlayarak biz kırtasiye ve oyuncak toptancılarına da hitap etmeye başladık. Ardından yine Micromax Plastik firmasıyla beraber oyuncak üretimine de devam ettirerek oyuncakları da kırtasiye ve oyuncak toptancılarına da hem iç piyasada hem ihracat anlamında girmeye başladık. Tabii bu hızlı bir giriş oldu bizim için. Güzel bir giriş oldu bizim için.
Evet. Mükemmel.
Evet, birazcık fazla efor sarf ettik. Ama beklediğimizden fazla ilgi gördük. Ürünlerimiz beğenildi. Hem çocukların hem ebeveynlerin beğenisini kazanan, kalitesi gerçekten yüksek, sağlamlığı güzel ürünler üretmeye başladık. Bu da bizi tabii mutlu ediyor. Çeşidimiz tabii ki hızla, zamanla daha da çok artacak.
Art.
Daha da çok, yani bundan belki birkaç ay sonra hızlı bir şekilde baktığımız zaman arkamıza hem ürün çeşitliliğimiz hem müşteri yelpazemiz hızlıca gelişmiş olacak. Şu andaki ilgiden, talepten memnunuz ve bu bizim ilk oyuncak fuarı.
Evet.
Yani daha önce Global Gıda olarak oyuncak fuarına katılıyorduk.
Evet.
Katılımlarımız vardı fakat bu oyuncak fuarında bizim ilk bulunmamız ve tabii ki bu talepten, bu ilgiden şu an için memnunuz. Bir problemimiz yok. Çok şükür diyoruz.
Oyuncak nasıl başladınız? Bu oyuncak sektörüne girmenizin sebebi nedir?
Şöyle, aslında Micromax Plastik Global Gıda'dan, yani Global Gıda varken Micromax Plastik kurulmuş.
Hı.
Daha sonra bir ortaklık neticesinde Micromax Plastik firmasında biz bünyemizi almış olduk. Şu anda her iki firma da Global Gıda'nın bünyesi altında ve bu nedenle de hem Global Gıda'nın hem Micromax'ın ortak işbirliği neticesinde bünyemize katmış olduk ve oyuncak üretimi de hızlı anlamda hem çeşitliliğimiz hem müşteriye ulaşmamız daha hızlı oldu bizim için, daha yararlı oldu bizim için.
Peki fuarın üçüncü günü, fuarın gelen ziyaretçilerden memnun musunuz?
Şöyle, şimdi genelde hep oyuncak fuarlarında ben daha önce de katıldığım için biliyorum. Genelde ilk 1-2 gün daha çok böyle gezme, biraz daha böyle rafları ziyaret etme, işte standları ziyaret etme şeklinde ilerler. Yoğunluk aslında cumartesi ve pazar günü daha çok artar. Tabii hava şartları muhalefeti inşallah etkilemezse ondan birazcık endişemiz var ama onun haricinde ben bugün ve yarın çok daha yararlı ve çok daha yoğun geçeceğini düşünüyorum kendi adıma.
Eklemek istediğiniz?
Yok, ilginize alakanıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı fuarlar.
İnşallah çeşitliliğimizde Global Gıda olarak yakın zamanda oyuncak ve kırtasiye sektöründe de çok güzel, çok ciddi bir yerde olacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum.